Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet. Bugün Light in Dark, Light in Dark haritasındayız. Ve en son çok acayip, değişik, garip, spastik bir yerde kalmıştık. Ve yine öldük. Arkadaşlar en son ee, şu, biz şu zıplamaları yapmıştık. Ama ne olmuştu hatırlarsanız. Sıçmıştık. Kapı açılmamıştı. Önümüzde bir tane kapı vardı ama açılmadı. Ve face the light of all. Bir dakika yani şimdi ben bunu tam anlayamadım. Face the light of. Şimdi light böyle diyor. Bu acaba bir sır falan mı var? Anlamadım ki. Ana ben çözdüm. Harbiden çözdüm. Evet. <laughs> Oyunu kurtarma çabaları. Arkadaşlar ben oyunu çözdüm. Evet. Zeka fışkırıyor dostum. Ee, tamam bu kalsın böyle. Biz buradan koşu yapalım. Şuradan. Müthiş taktiklerimizle, efsane gidişlerimizle adeta oyunu ezdik geçtik. Ve zeka budur dostum. on beş dakika düşündüm, bulamadım, en sonunda buldum. <laughs> Ne acayip bir şey bu ya. The light has ups and downs, some time it skips a bit. Hadi lan. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aha da. Acayip. Ama ben yine taktik buldum. Zıpla bakın. <laughs> Aha da çok iyi. Ana düştüm. <laughs> Ama çok zevkli arkadaşlar. Baksanıza yani. Şöyle bak yan yürüyorum. Taktik buldum ha. Ana düştüm. <laughs> Ya bunu iki kişi de oynamak lazım. Aslında zor ama. Hop. Ananı. Dananın dananın. <laughs> Shit. Shit. Aa, aa, kaçırdım. Herifler manyak bir şey yapmış ya. Aslında ben şuraya rastgele bir atlamalar falan yapsam. Yok, olmuyor. Tamam.
Oh yeah, tamam. Bir tane üstte. Bir uzun sıçrayış. Ohohoho. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Kaç yüz bölüm bu? Kaç yüz bölüm? Kaç milyon? Bu ne? The darkness fate is near. Six keys await. Hakikaten. <gasps> Abi. Ben bunu yapamam. <laughs> Ee, ee, o zaman <laughs> arkadaşlar, ee, <laughs> bu delilik ya. Ee, sıfır, bir dakika deneyelim şurayı, hiç okumak istemiyorum. Aha, tamam, kolay bir tane yapalım. Tamam, yukarı bakıp yapabiliyoruz. Çok güzel, özel bir yeteneğimiz bu bizim. Bir alttan bir üstten. Acaba abi bir dakika, bir arkadaşlar bir şey bakmam lazım. Aa, varmış, tamam. Arkasın. You hear a door open in the distance. Nerede? Bir dakika arkadaşlar, şunu bir görme. Aa, dışarıda köy var lan. Haritayı mahvettik yine. Kapı açılması lazım. <laughs> Tamam. Anam, düşüyorduk lan. Aha. Burada kapı mı açıldı? Bilmiyorum, anlamadım. <laughs> Bu ne lan? Bu ne? Aha, kapı açıldı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aha, kırdım. Bir şey kırdım. Ben bir şey kırdım. <laughs> Hakikaten bir şey kırdım. Neyse, burası kolaymış. <laughs> Kapı nerede? Burada. Ama ben bunu nereden göreceğim lan?
Hakikaten ben oraya nasıl gideceğim? Arkadaşlar bunun bir imkanı yok galiba. O zaman bir sonraki bölümü yapıp e, bakayım buraya herhalde bir iki iki bölüm daha çıkar. Sonra bir de final bölümü yaparız. Güzel bir oyun oldu deriz, bitiririz. <laughs> Oh shit. Holy shit. <laughs> Tamam hadi şurayı yapalım. Şuradan şuraya iki blok atlayacağız. Şuradan şöyle biraz gelelim. Şuradan şuraya bir koşu. Allah tamam. Bir koşu. Aa! Öldük. Tamam bitirdiklerimize şöyle aslında bu yarım bitti. Yarım kapadım. Al işte. A- Allah'ım ya. <laughs> Şu aralarda boşluk olması çok saçma. Aslında değil ama olsun. <laughs> Tamam. Professional Yasin is on the way. Hayır hayır. Hadi ama. Göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Belki zor görünüyordur ama olsun. Yine de kolay değil. Bilin yani. Hı. Abi, abi bildiğin bastığın yer gözükmüyor. Bu kadar zor bir şey olabilir mi? Baksana abi. Ba- ama tabii ben pro olduğum için. Ama bir taktik buldum. Aa, lanet olsun ya. İyi ki bir taktik buldum dedim. Sıçtık yani. <laughs> Tamamdır. Şimdi yapacağız. Koş. Koş. Aha da yaptım lan. Koş. Koş. Hakikaten zor o ya. Kaç dakikadır oynuyorum oğlum ben? Şuradan şuraya gittik mi? Şuradan şuraya gittik mi? Şuradan şuraya gittik mi? Şuradan. Ana! Bence özel gücümüzü kullanmanın tam zamanı. Dit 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 dit. <laughs> Tamam, yapamadığımızda bir tane geriye geleceğiz. Çok fazla hack yasak. Çünkü hackerlık kötü bir şeydir. Tamam, bir tane ileri geçelim. Ay shit. Bu bloklar da görünmez ha, şerefsizler zor yapmış. Oh, oh yapıyorum. Tek seferde iki tane blok atlayabiliyor muyuz? Atlayamış. Ben tabii atlayabilirsem atlarız.
Oh yeah. Oh, oh, ben taktiği çözdüm lan. Yukarı bakıp koşup at- Hayır. Ha. Tamam. Ölme ölme lan, ölme lan, ölme lan. Zor zor geldik buraya. Arkadaşlar küçük bir power kullandık ama sorun değil. Yoksa oyunu bitiremeyeceğiz. Lanet olsun. Son atlayış yapamıyoruz. Tamam. Buradan da oraya bir atlayış yaparız artık. Bir zahmet. Kapı açtık. Karanlığın bir bölümü yok oldu. Ama biz... Aa, kırdım, kırdım. Vallahi kırdım. Ana, kırdım. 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 Düzelt. <laughs> Quartz. Eh, tamam. Ya haritayı kırdık ya. <laughs> Tamam, sorun yok, sorun yok. Tamam, düzelttik. Evet, buradan da hızlı bir dönüş yaparsak. Şöyle. Hiçbir sorun kalmaz. <laughs> Evet arkadaşlar. E, bu bölüm bu kadardı. Ölümcül zor bir oyun. Gerçekten hani siz de oynayın. Herhalde bir iki üç dakikanızı alır. <laughs> Gerçekten zor bir e, harita. Kolay değil. Hey, ya ben şuradakini gördüm. Aman Allah'ım, oyunu bırakacaktım ya. Şuna bak abi, manyak delilik. Benim bunun için ayrı bir bölüm çekmem lazım. Şu yandakilere bakalım. Tabii biz bu... Ay... Ah. Nerede dur. Uf, sakin. Minecraft yüzünden delirme. Al işte bak, burada hiçbir şey yok. Al işte. Sonra niye oyunu siliyorsun? Sonra niye oyun oynamıyorsun? Sonra niye saçmalıklar? Öyle böyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, destekleriniz önemli. Kanal yeniden canlanması için e, çabalıyorum. Lütfen biraz daha destek olursanız sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.